Hepinize tekrardan merhaba. Bugün Basık Avustralya olan artık değil çünkü Uganda'yı aldık. Uganda Buganda, Gora Gara Ganda, Gara Gara Ganda. Bambara bamba bambara bamba. Ne demek lan enga? Ne demek? Hakarettir. Bu bir hakarettir. Her neyse. Devam edelim. Güney Sudan'la kaldığımız yerden ikinci bölümle devam ediyoruz. Evet, bu seriyi devam ettireceğim. Neden? Çünkü uzun süredir video atmıyordum. Her gün iki video atmaya devam. Ya bir video atıyordum. Edit medit yapmıyorum ya. Uzun da sürmüyor. 15 dakika. Yarım saatimi veriyorum videolara, bitti. Adamlar 5 saat falan veriyor. Emekleri var. Şimdi çok anlatıcı oldum. Ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayacağız artık. Yani biz burada kapana kısıldık. Kanamalar kattık. Sudan alacağım. <laughs> Yalnız abi Sudan. Lan siz hala mı savaşıyorsunuz? Arkadaşlar lütfen ya. Bir al paramı. Yani onun içinden geç. Hadi Libya ama sana payı verdim. Kötü Sudan seni. Lan Mısır'da gir. Evet gireceğim. Çünkü Mısır'da saldırdım. Eğer ben saldırmazsam onlar yok. Abilerim dalmayın. Al para. Al para. <laughs> Ya ama almayın. Hayır birader, Sudan benim hakkım. Sudan benim hakkım. Hak talep ediyorum. Savaş ilan sebebiniz ne? Ha Don Libya barışalım. Adamsın Libya. Az toprak aldım. Adam gibi adam be. Adam gibi adam. Arkadaşlar yani sanırım alamayacağız. Libya'ya dal derken Mısır'da bir girdi. Bugün Sudan alacağız. Niye Sudan'ı mı alacaksın? Hayır olamaz. Dedi ve girdi. Libya sana niye askeri erişim var mı?
Evet. Tabii ki de tüm topraklarını alamıyoruz. Çünkü oyunun kuralları bu. You can't defeat falan filan. Evet, artık Kuzey Sudan Güney Sudan. Bu ne oğlum ya? Bana bir şey andırıyor. Bir şey benzetiyorum ama. Sandalye. Evet, sandalyeye benziyor. Şöyle şuralar kırılmış. Biraz kırılmış yanlardan. Yani kırık bir sandalyeye benziyor. Üstten bakınca tabii. 3D sandalyeyiz. 3D sandalye ülkesi. Oh yeah. Ülkede her şeye benzetiyorum ya. Yani helal olsun. Şimdi Kenya.com öldü.com. Bu kadar com. K K K K K K K K K. Kenya arkadaşlar bitti yani. Yani Kenya'ya görüşürüz. Biraz daha teknoloji. Hayır. Hep beraber. Video da olsa bir hapşurduğunda çok yeşil. 30 abone özel bir şey yapmayacağım çünkü sormadınız ama yine de söyleyeceğim. 30 aboneye bir özel bir şey yapmayacağım çünkü 25 abone özel zaten bir şey yapacağım. Oğlum sen ne yapıyorsun? Şş, ne oluyor birader? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Almanya koalisyon kurşunu. Koalisyon. Dans. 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 Sen aydırın. Ha, Almanya kalınca tabii bir şey yapamadı. Ne oldu lan Polonya'ya dalıyordun? Polonya şimdi dal. Şimdi dal. Şimdi dal. Hadi. Uy. Efsane. Tamam, güzel. Hallettik. Polonya sorununu hallettik. Ben hallederim.
Evet, bir şey oldu, ondan dolayı devam ediyor. Çok iyi bir sebep. Aa, bu tuş neymiş ya? Aa, savaş ilan ediyormuş. Hiç de bilmiyorum. Hiç. Niye söylemiyorsunuz? Bakın sizin yüzünüzden çadır da. Hep sizin yüzünüzden ya. Hiç söylemiyorsunuz. Çok ayıp ya. Ayıp ayıp. İnsan bir söyler, insan bir bilgilendirir ya. Gerçekten ayıp ya. İnsanlara söylenir ya. Aa. Aa, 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 çat gitti ya. Aa. Hep siz yaptınız. Ben oynamıyorum. Ben izliyorum. Siz yapıyorsunuz ya. Neyse. Tamam. Olur. Sudan sen niye dalıyorsun ya? Tamam yeter, ben aldım seni. Sen öl. Tamam sen. Hadi oğlum sen tamam sen. Bu snitch neyse. Tamam oğlum sen tamam. Tamam. Rahat ol. Başka bir şeyle daha mı savaştın? Şunu çekersin. Çekemiyorum. <clears throat> Kayıt programını bir ara yapacağım ya. Tamam, Nijer beni yenmeye başladı. Bu yüzden kaçıyoruz. Savaş tazminatı alıp ben bu savaştan çekiliyorum. Kamerun Bey nasılsın? Kamerun'dan daha mı güçlüyüm ben? Yani Güney Sudan'ı bile bu kadar güçlendirdiğimize göre artık yani. Yani Demokratik Kongo Cumhuriyeti gücüne getirdik. Etiyopya gücüne getirdik. Kenya'yı geçtik. Tanzanya apayrı. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır. Kötü Tanzanya.
Mozambik'le aran kötüymüş. İyi Tanzanya. Aferin. Ya Tanzanya ile sınırı mı? Unuttum. Şimdi fark ettim. Akıl şimdi geliyor. Burada Nijer'imiz var. Nijer sen o 5000'lik orduyu nasıl çıkardın lan 29? Çok var diyorum. Evet. Seninle deniz sınırımız var. İlişki geliştirmeliyiz. Orada denize ordu çıkarılıyor. Ne güzel. Deniz. Çok büyük bir deniz gerçekten. Denizmiş artık. Bakın oyun bizi bile bize öğretiyor. Buralar deniz. Böyle arada bir bakmayı seviyorum. Evet. Togo'yla müttefik mi? Aa, fil dişi sen ne yapıyorsun? Artık güçlüyüm ben. Öyle güçlüyüz. 40. aslında o kadar da değil mi? Neyse. Evet, gayet de güçlendik. Etiyopya ile Mısır savaşta. Kulaklarınızı kapatın. Tamam kapatmayın. Tamam geçti. Geçti, kapatmayın, geçti. Sanki böyle bir yere. Uf. Uf. Oldu da. Uf. Bu arada istediğiniz bir oyun varsa lütfen yazın. Çünkü oyun bulamadığımdan dolayı video çekmiyordum ben. Piyasada oyun kalmadı. Yok artık oyun yok. Paralı oyun yazmayın. Sakın. Yazmayın. Bende var, size yok. <laughs> Fakat bir süre sonra tabii ki de paralı oyunları da çekeceğim. Ama paralı oyunlar tekte bitmediği için benim şu bir doğrulama işini yapmam. Ya tamam. Oradan oraya geçiş olmamasının faydası. Bu arada bu seriyle ilgili herhangi bir isteğiniz varsa ya yorumlara bir şey yazın. Yani yorumlar niye var? Hı? Bir Şey yazamıyorum. Niye yazmıyorsun? İstemiyorum. Niye yazmıyorsun? Çok istemiyorum. YouTube oraya boşuna mı koydu? Git yaz. Boşuna mı koymuş oraya? Niye yazmıyor? Aa, Kenya'nın tamamını alabilir. O zaman artık ben bir süper güç. 33. süper güç. Bak oyun ayıp etti ya. Kötü oyun. Kötü oyun dedim yani. Kötü çocuk anlamında. Yoksa oyun güzel bir oyun. Oyun good good. Hop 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 hop. Nijerya ile Libya benden kork. Sen benden kork. Ve artık denize sınırımız var. İki yere de liman olacak. Etiyopya şu savaştan bir çıksın bakayım. Dalacağım. O zaman her neyse videomuz bu kadar olsun. Kanalıma like atıp abone olup beğenmeyi, kanalıma like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Oo, kanalıma abone olup like atıp zil yok like atmayı diyorum. Evet, o zaman yorum atın. Yorum da atın. Sonrasında ne kaldı? Discord'a katılın. Evet. Sonrasında ne kaldı? Bir şey daha kaldı ama unuttum yine. Neydi o? Yorum atın, like atın, zil tuşunu açın, abone olun. 25 aboneye doğru hızlıca gidelim. Discord sunucumuza katılın. Discord sunucumuzdan nereden olduğunu göreceksiniz zaten. Ama tamam anladınız siz. Hadi görüşürüz.